GameGaraj'dan herkese merhaba. Bu videomuzda Champion 5T12 RTX 3060 Ti model oyuncu bilgisayarımızın teknik özelliklerine ve oyun performansına yakından bakacağız. İşlemciden başlayarak sistemin özelliklerinden bahsedelim. Sistemin iç kısmına baktığımızda işlemci olarak Intel'in 6 çekirdekli LGA 1700P soket yapısına sahip Core i5 12400 işlemci bulunduğunu görmekteyiz. Anakart olaraksa işlemcinin verimli ve stabil çalışmasına olanak sağlayan BioStar H610MH model anakartın sisteme konumlandığını görmekteyiz. Sistemin anakartında bulunan 2 adet bellek yuvası sayesinde maksimum 64 GB kapasiteye kadar bellek desteğine olanak sağlamakta ve anakartta bulunan 4 adet SATA bağlantı yuvası sayesinde fazladan SATA SSD ya da hard disk kullanabilmektedir. Sistemde RAM olaraksa 16 GB 2x8 3200 MHz DDR4 bellek kullanıldığını görmekteyiz. Sistemin depolama kısmında ise 2.5 inç SSD disklere kıyasla daha hızlı ve yüksek kapasite okuma ve yazma teknolojisine sahip Kingston marka SNVS 500G model 500 GB NVMe M.2 SSD kullanılmaktadır. Ekran kartı olarak performans odaklı GDDR6 belleklere sahip Inno 3060 Ti Twin x2 12 GB 192 bit LHR ekran kartı modeli kullanıldığını görmekteyiz. GameGaraj.com üzerinden sipariş vermek istediğinizde sistem içeriklerini özelleştirebildiğinizi belirtelim. Bellek ve depolama dair birçok bileşenleri ve aksesuarları özelleştirerek satın alabilirsiniz. Sistem kasası 46.3 cm yükseklikte, 44.5 cm derinlikte ve 20.4 cm genişliktedir. Kasanın soğutma görevini 3 adet 120 mm ön panelinde, 1 adet 120 mm arka bölümde olmak üzere toplamda 4 adet RGB aydınlatmalı fanlar üstlenmektedir. Kasanın ön panelindeki mesh yapı sayesinde kasa içerisinde akıcı bir hava sağlanabilmektedir. Üst panel tasarımı kasa içi hava sirkülasyonuna yardımcı olduğu gibi aynı zamanda burada bulunan mıknatıs özelliğine sahip toz filtresi sayesinde cihazı toza karşı koruyabilmektedir. Bu toz filtresi çıkartılıp kolayca temizlenebilmektedir. Alt kısmına baktığımızda güç kaynağı fanı içinde çıkarılabilir toz filtresi olduğunu görmekteyiz. Kasanın yan kapağı temperli cam yapıya sahiptir. Kasanın bağlantı ve giriş çıkış portlarını incelediğimizde ön panelinde bir adet USB 3.0, bir adet USB 2.0, bir adet güç butonu, bir adet 3.5 mm ses giriş portu, bir adet reset butonu olduğunu görmekteyiz.
Kasanın arka tarafına baktığımızda ise bir adet VGA görüntü portu, bir adet HDMI görüntü portu, 4 adet USB 2.0, bir adet PS2 klavye mouse bağlantı yuvası, 2 adet USB 3.2, bir adet Gigabit Ethernet portu ve 3 adet 3.5 mm ses giriş çıkış portları olduğunu görmekteyiz. Bu portların altında Inno 3D RTX 3060 Ti Twin x2 ekran kartının bir adet HDMI, 3 adet DisplayPort çıkışı bulunmaktadır. Ayrıca anakart üzerinde görüntü çıkış portları olduğundan bahsetmiştik. Sistemde harici ekran kartı bulunduğundan bu görüntü portlarının ihtiyaç duyulmamaktadır. Anakart üzerinde yer alan görüntü portlarının kullanılmaması gerektiğini tekrardan hatırlatmak isteriz. Sistemin en alt bölmesinde konumlandığını gördüğümüz 650 Watt 80 Plus bronz sertifikalı güç kaynağı verimli ve stabil bir besleme sağlamaktadır. Champion 5T12 RTX 3060 Ti adlı cihazımızın güncel 3 farklı oyunda gerçekleştirdiğimiz oyun testlerine yakından bakalım. Ayrıca testlerimizi oyun içi grafik ayarlarının yüksek grafik ayarlarında ve 1080p monitörle yapılmış olduğunu belirtmek isteriz.
Somebody help me! Jesus! Please, not me. Help! Help!
I'm commanding you to stop in the name of the law.
I'm a lawman and you will stop.
Stop dawdling and get after him.
Oyun testlerinde gördüğümüz gibi Champion 5T12 RTX 3060 Ti sistemimiz güncel oyunları akıcı şekilde oynatabilmektedir. GameGaraj olarak bu videomuzda Champion 5T12 RTX 3060 Ti model oyuncu bilgisayarını incelemiş ve test etmiş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere.